Fibonacci teknik analiz araçları kullanımının ikinci videosunda geri çekilme seviyeleri, Fibonacci geri çekilme seviyeleri yani retracement levels'ın kullanımını anlatmaya çalışacağım. Belki de içlerinde en önemlisi ve en çok kullanılanı Fibonacci geri çekilme seviyeleridir. Teknik analizde birçok şeyin içinde Fibonacci oranları, rakamları birinci videoda nasıl hesaplandığını anlatmıştık. Mevcut Elliott dalgalarında, harmonik formasyonlarında, ne bileyim ABCD, Wolf gibi veya megafon formasyonunda veya birçok indikatörün kurgusunda hep Fibonacci sayılarından ve oranlarından yararlanılır. Bu bölümde daha çok matbu yazılı, ilk bölümde olduğu gibi matbu yazılı yerlerden değil de bol örneklerle, canlı örneklerle gitmek istiyorum. Bu nedenle iki bölüme ayırmış gibi düşünebiliriz bunu. Ben TradingView'da kripto piyasalarla alakalı ve FX ile alakalı Fibonacci çalışmalarını, Matrix'te ise BIST ile alakalı olanları sizlere göstermeye çalışacağım. Bazı ufak ipuçları da vermeye çalışacağım sizlere. Bununla ilgili ilk olarak Fibonacci geri çekilme seviyeleriyle başlıyoruz. Başlamadan önce şunu da önemli belirtmek isterim. Şahsi tavsiyem, Fibonacci gibi önemli destek ve direnç noktalarını belirleyen teknik analiz araçlarını hacimsiz, yani kademeleri boş piyasalarda çok fazla kullanmayın. Yani bunlarda düzgün çalışması konusunda çok beklentili olmayın ya da kullanacaksanız da. Daha hacimli, kademeleri boş olmayan piyasaları tercih etmenizi öneririm. Şimdi başlayalım. Önümüzde Bitcoin grafiği var. Öncelikle Fibonacci geri çekilme seviyelerinin nasıl çizildiği ile ilgili bir göstermek istiyorum size nasıl yapıldığı ile alakalı. Burada mesela haftalık grafikte ben daha önceden çizmişim ama bunu kapatalım, tekrar çizelim. Bir iki ipucu da verelim. Öncelikle bakın burada mıknatıs işareti var. Mıknatıs işaretini seçerseniz daha net yerleri tespit edebilirsiniz. Fibonacci ile alakalı daha net bir çizim yapabilirsiniz. Fibonacci geri çekilme seviyeleri Türkçe'de burada Fibo düzelmesi olarak kayıtlı şu menünün içinde. Fibo düzenlemesine bastığınızda bu aktif olacaktır. Mıknatıs modu açık, tekrar ediyorum. Mıknatıs bize buralardaki en yüksek ve en düşük değerleri yakalamakta yardımcı oluyor. Mesela biz Fibonacci'yi çizerken önce ilk söylemek istediğim şey soldan sağa doğru çiziyoruz geri çekilme seviyelerini. Bu da gördüğünüz spesifik bir düşükten spesifik bir yükseğe doğru çizilmeli. Mesela böyle baktığınızda isterseniz böyle bir en düşükten bu zirveye çekebilirsiniz. Hareketin burada başladığını düşünüyorsanız. Veya burada başladığını düşünüyorsanız buradan buraya çekebilirsiniz. Burada olabilir, burada olabilir. Peki hangisi daha doğrudur? Açıkçası tek bir doğru yok Fibonacci'de. Ama Bunu şöyle algılayabilirsiniz. Yani şöyle bir otokontrol mekanizması olabilir. Mesela bakın buradan bir deneyelim. İlk tıkladığımızda bu dibi seçecektir. Çünkü mıknatıs modu açık ve bir sonra tıkladığımızda şu tepeyi seçecektir oraya kadar getirdiğimde mouse'u. Şu anda Fibonacci seviyelerimizi çizdik. Üzerine çift tıklayalım. Çizgileri uzat diyelim seviyeleri. Evet, bakın burada seviyelerin çok net çalıştığını açıkçası söyleyemem. Fibonacci seviyelerini genelde bizim için destek ve direnç noktalarıdır. Bir hareketin başlangıcından bitişine doğru soldan sağa çizilmelidir. Spesifik bir dipten tepeye veya tepeden dibe de olabilir. İkisi de makbul, çizilebilir ve bize önemli destek dirençleri verir. Ben burada önemli destek dirençleri çok göremiyorum. O yüzden bakın mesela bu çizimi Fibonacci işlemlerimde diyeyim, değerlendirmelerimde çok kullanmayı tercih etmem. Başka bir yol deneyelim. Mesela bu dipi biraz daha ileri alalım. Burada mesela bunun daha iyi çalıştığını sanırım söyleyebiliriz. Evet, bakın burada şu dipten almışız 2980 ve buradan 19.891 en yüksek gördüğü seviyeye doğru almışız. Burada level'larımız çıkıyor sağda. Bakın burası %100 oluyor. Burası %0 diye geçiyor. Siz burada Fibonacci seviyesini soldan sağa doğru çizdiğinizde Fibonacci aracı size bütün destek ve dirençleri, bu seviyeleri, birinci videoda bahsettiğimiz rakamlara dayalı, yüzdelere dayalı seviyeleri otomatik olarak çiziyor. Ve bunların çalışıp çalışmadığını siz de daha net görebiliyorsunuz. Böyle başlayabiliriz. Veya bakalım şurası olur mu? Bu da belki olabilir ama bir önceki yaptığımız sanki daha güzeldi. Şimdi önemli noktalara gelelim. Önemli noktalar dediğim gibi ilk belli bir spesifik dipten tepeye, yani hareketin başladığını düşündüğünüz bir tepeden dibe, dipten tepeye olabilir bu. Ve bunun çalışıp çalışmadığını az çok görebiliyoruz. Level'lar burada çalışmış. Biraz ayarlama yapmak istiyorum. Sanırım çizgiler biraz kalın oldu. Kademelerin çizgilerini biraz inceltelim. Galiba daha iyi olacak. Evet. Şimdi burada Fibonacci ile alakalı ne görüyoruz? Grafiği günlüğe çevirmek istiyorum. Daha net algılayalım, görelim diye, daha hassas olsun diye. Bakın böyle bir dipten geldik, mıknatıs modumuz açıkken zirveye ve Fibonacci seviyelerinde verilen tepkileri göreceğiz. Fibonacci seviyelerinde bakın yığılmalar oluyor. Buralarda tepkiler var. Bakın aşağıya kırıldıktan sonra buraya kadar destek, daha sonra buralarda direnç olarak çalışmış. Bakın destek nasıl da çalışıyor. Buradaki dirençten geri döndüğünü ufak sapmalarla gözlemleyebiliyoruz.
Peki nedir bunların anlamı? Şimdi bizim burada başladığımız noktaya %100 olarak algıladığımızda bu aslında çizdiğimiz dipten tepeye doğru 100 birimi ayırıyor yüzde olarak. Burası %0 oluyor. Hareket böyle bir zirveden döndüğünde siz Fibonacci seviyelerini açtığınızda 0,236 dediğimiz aslında %23,6'dır. Bunu yüzdeye çevirmek isterseniz burada yüzde olarak gördüğünüz gibi çevirdik. Yüzde olarak bakalım biraz da. %23,6. Bu şu demek, burada 2980'den 19.891'e kadar kat ettiği mesafenin, buna %100 diyecek olursak %23,6'sından ilk tepki beklenir diyoruz. Burada o tepkiyi alamamışız. 38,2 daha bir önemli destek aslında. %50 de öyle ve 61,8'de en önemli destek. Bakın %50'den geri çekmiş, 38,2 çalışmış sonrasında tekrar. Ve en son 61,8'i kırmış. Oralarda aralarda bakın nasıl Fibonacci seviyeleri arasında gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bu uzun vadeli bir bakış aslında. Biz günlük grafiğe bakıyoruz Bitcoin'de ve uzun vadeli. Vadeden bağımsız Fibonacci seviyeleri. Biz bunu haftalıkta çizdik ama gördüğünüz gibi günlükte de aynı seviyeleri koruyor. Yani şunu demek istiyorum. Daha çok orta ve uzun vadeli analizler için yaygın olarak kullanılsa da değerleri periyottan bağımsızdır. Yani ben bunu bir dakikalıkta açtığımda bu level'lar değişmez. Siz vadenize göre, ben burada uzun süreli bir perspektiften bakıyorum. Daha dar, daha kısa süreli yerlerde bakabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Hemen bir örnekle gösterelim. Yine Fibonacci'yi çalıştıralım bakalım. Mesela buradaki dipten, onu sonra düzeltiriz sanırım algılamadı. Yani şurada tekrar oraya kaydı. Bu harekete bakalım. Şunu tekrar eski yerine getirelim. Evet. Böyle daha kısa vadeli de bakabilirsiniz. Veya son hareketine bakalım hemen isterseniz. Daha rahat olur. Bakın burada görebildiğim en düşük nokta ya da hareket burada başladığını varsayarsak ve buraya kadar gittiğini varsayarsak görüyorsunuz Fibonacci seviyelerini otomatik çekti ve geri dönebileceği muhtemel noktaları biz belirledik. Ha bakın, birçok kişi şimdi diyecektir yani bu zaten olmuş bitmiş bir olayı gösteriyor. Evet, böyle de bakılabilir olaya ama en son hareketi algılayabilmemiz için son hamleyi, yani son bakın tepeden dibe çektiğimi düşünün. Evet bakın tepeden dibe çektim. Bu sefer burası %100 oldu. Burası %0 oldu. Buradan geri dönüşün ilk 23,6'da tepki vermesi beklenir ki o tepkiyi vermiş. Eğer burayı geçebilirse ikinci tepkiyi, yani ikinci direnç bizim için 38,2 seviyesi. Tabii bunların yanında fiyatları da açarsanız Evet, yanlarında 38,2'nin bakın 8180 gibi bir rakam görüyorum sanırım. Evet, 8180. İşte 23,6 7750'de Bitcoin'in bir direnci var gördüğünüz gibi. Onu aştığı takdirde bir sonraki direnci 8180. Yani insanlar aslında böyle destek dirençleri çok rahat Fibonacci seviyelerine bakarak söyleyebilir. Bu seviyeler her biri şu anda bizim için direnç olacak. Yani buralardan sektiğinde geri dönmesi beklenebilir. Ha, ne zaman bu Fibonacci analizi sona erer? Bakın buradan 23,6'dan sekmiş, tekrar geri dönüp buranın altına indiyse buradaki Fibonacci analiziniz o an itibariyle biter. Veya diyelim ki şuradaki %100'ün üstüne çıktığında genelde aslında bu ölçeklendirmeyi kapatırsak orada da seviyeler olduğunu göreceksiniz ama genelde o zaman biz Fibonacci expansion kullanırız. Yani Fibonacci geri çekilme seviyeleri şu hareketten sektiğinde, geri döndüğünde acaba nerelerde direnç olur anlamına geliyor. Eğer bir tepeden dipe çekiyorsanız, az önceki gibi dipten tepeye çektiğinizde de nerelerden tekrar geri dönüp yukarı tırmanabilir şeklinde oluyor. Yani şu anda bakın 23,6 seviyesi geri dönüp ilk tepkinin gelmesini beklediğimiz yer olarak düşünülmüş. Bakın bunu 4 saatliğe geçtiğimizde de bu seviyelerin aynı olduğunu görürsünüz. Fibonacci dakikalığa kadar hiç fark etmez. Tüm seviyelerde aynı değerleri gösterir. Ben genelde en uç noktaları almayı tercih ederim. Bazıları o fitillerin uçlarını almaz ama Fibonacci'nin mantığında en tepe ve en düşük değerler var. Bu tamamen tercih meselesi. Düzgün bir Fibonacci çizip çizmediğinizde de buradaki o level'lardan sekip sekmediğini anlayarak, görerek algılayabilirsiniz. Ve diyorum ya, bir hareketin başlangıç, bakın düşüş hareketinin başlangıcından sonra gördüğü en dip diyelim mesela burada. Bu noktaya kadar bakın ne kadar uyumlu, nasıl milimetrik işlemiş. Buradan sonra da tekrar bu direnç var. Ha, burada bir şey söylemek istiyorum. Bakın bu dirençten geri sekmiş ama ikinci kez bu direnç eskisi kadar net çalışmayabilir. Yani ikinci kez geldiğinde kırması daha muhtemeldir. Ne kadar çok denerse bu direnç o kadar zayıflar. Aynı şekilde destek olduğunda da bu böyledir. Ve uzun süre denemeden sonra birkaç deneme yaptı, kıramadı. Sonra kırılım çok daha sert olur o yönde ve daha hızlı hareket etmeye başlar uzun süre kıramadığı bir Fibonacci seviyesini. Şimdi geri çekilme seviyelerinin kullanımını bir altcoin'de de test edelim. Bakalım bunda çalışacak mı? Ripple'a bakıyorum. Binance borsasına. Günlük grafikteyiz. Bakın Ripple böyle bir zirve yapmış.
Buradan zirveyi deneyebiliriz veya zirveden buradaki dibe doğru deneyebiliriz. Zirveden dibe bakalım. Sonra nerelerden tepki verebileceğini düşünelim. Evet, burada mıknatıs modumuz açık. Bunu kapatabilirsiniz tabii ki. Buradaki görebildiğim en dip nokta sanırım burası. Evet. Bakın hareketin en tepesinden en dibine soldan sağa çektim. Bize Fibonacci yüzdeleri verildi ve dipten dönüş hareketi 23,6'da nasıl duvara çarpmış gibi geri sekmiş. Fibonacci seviyesi çalışmış. Biraz daha hızlanalım, birkaç tane daha. Başka ne olabilir? Mesela buradan bu dibe doğru bir tane çekelim. Yani hareketin buradan başladığını düşünerek yapalım. Daha güncel olsun, daha yakın vade, daha kısa vade olsun. Evet, bakın gördüğünüz gibi solda üstteki spesifik en tepeden buradaki en dibe bir tane çizdiğimizde Fibonacci sayıları, Fibonacci seviyeleri bize önümüze çıktığında geri dönüşün tam olarak bakar mısınız nasıl milimetrik işlemiş, 0,618 seviyesinden Ripple geri dönmüş ve alt seviyelerde burada işte şimdi 0,216 yukarı kırmış, 236 yukarı kırmış, 382 yeni hareket gibi. Başka ne yapabiliriz? Bakın iç içe de çizip karıştırmak istemiyorum kafanızı. Buradan bu dibe bakabiliriz. Buradaki seviyeleri görmek adına. Bakalım bir sonraki, şu an tam sanırım 0,382 üzerinde Ripple. Eğer burayı yukarı doğru kırarsa, kat ederse 0,50 seviyesi bizim için kritik olacak. Burada fiyatı da gösterelim. Daha net algılamak için 9250 Satoshi'ye denk geliyor bu da. Bu şu an günlük grafik, 4 saatliğe baktığımızda da aynı tabloyu göreceksiniz. Biraz daha detaylı olur. Şimdi Fibonacci nasıl çizilmez? Öncelikle onu söyleyeyim. Fibonacci eğer bir geri dönüşü görmüyorsanız, mesela buradan buraya çizilir. Çünkü buradan bir geri dönüşü görebiliyorum. Doğru mu? Ama mesela sürekli artan bir yatırım aracında, mesela şu dönüş olmasaydı, böyle zirveye doğru bu gitseydi, şu dipten bu zirveye çizmek anlamlı olmazdı. Yani hareketin orada dönüş yaptığını görmelisiniz. Yani burada bir zirveden geri dönmüş. Bu dipten bu zirveye çizilebilir. Veya bu zirveden bu dibe çizilebilir. Bakın buradan bir net bir dönüş var. Yani o dönüşü görmüyorsanız, bu sadece zirve ise şu mumda kaldı diyelim. Bakın tam işaretli olan tam hareket burada başladı ve bu mumda kaldı. Şuraların olmadığını düşünün. Şöyle kenara doğru atayım. Yani siz tam bu noktadasınız. Buradan buraya çizilmez. Yani ben dönüşü görmeliyim. Soldan sağa çizeceğim, dönüşü göreceğim. Dönüşü görmezsem çizmemin anlamı yok. Yani o doğru bir çizim değildir. Genelde böyle hatalar olabiliyor. O hataların önüne geçelim. Önceden uyarıyorum.
Şimdi de FX piyasalarından bir örnekle devam edelim. Brent petroldeyiz. Burada trend çizgileriyle Fibonacci'nin nasıl kullanıldığını da göstermek istiyorum. Yani Fibonacci tek başına aslında birçok sinyal veriyor. Destek ve dirençleri bize gösterebiliyor. Fakat tek başına al ve sat anlamına gelmiyor. Bu hareketi yapmanız için yeterli olmadığını düşünüyorum. Bazı insanlar sadece Fibonacci'ye göre alım satım yapıyor. Buna da saygım var. Fakat onu destekleyen, size yardım edebilecek, yani daha netleştirebilecek şeyler olduğunda daha garanti adımlar atabilirsiniz, daha garantili işlemler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, burada bakın şöyle bir hareketin başladığı yerden bir tepeye dönüşü yakaladık, çektim. Burada ben bir trend çizmişim daha önceki, yükselen bir trend var. Yükselen bir trenddeyseniz bu muhtemelen bir düzeltmedir ve bir yerlerden dönecektir. Bakın gördüğünüz gibi bizim trend çizgimiz burada da dönüş yapmış. Evet, burası çalışmış 236. Daha sonra aşağıdaki 382 çalışmış. Ondan sonra 0.50 çalışmış. Hepsinde bir tepki almışız. Sonra bakın bizim trend seviyemiz tam nereden geçiyor? Fibonacci'nin en kritik seviyesi 0,618'den geçiyor. Bu da 66-70 civarı. İkisi birden burada. Şimdi burada doğru adım nedir? Yani herkes bunu soruyor. Acaba buraya yaklaşırken mi almak lazım yoksa buradan sektiğini görüp mü? Yani garantili olması için ben sektiğini görüp almayı tercih ederim. Burada trendimiz de buradan dönüşü destekliyor bakın ve 0,618 Fibonacci'nin en kritik seviyesi. Bu da dönüşü destekliyor. Fakat buraya yaklaştığında almak tabii biraz daha böyle risk almaktır. Yani riski biraz daha azaltmak istiyorsanız buradaki tepkiyi izleyin. En azından bir bar geçsin, o tepkiyi görün. Ondan sonraki barda veya bu barın kapanışına doğru almayı tercih edebilirsiniz. Bakın hem trend çizgisinden hem de Fibonacci aynı seviyeden biz de buna destek alıyoruz. Başka destekleyici indikatörler yok mu? Evet, birçok indikatör var aslında ama yani Fibonacci ile aynı anda al vereceğini düşününüz. Yani belki şu barda verir MACD mesela veya işte daha erken al veren indikatörler, inverse Fisher'ları tavsiye ederim. Daha net al sinyalleri alabilirsiniz. Ama biz klasik bir tane RSI açalım. Bakalım o noktada RSI bize bir fikir vermiş mi? Göreceli güç endeksi açıyoruz. Evet, tam o noktada bakın bir dip var. Kırmızı barda biz burada hareket etmeyeceğiz. Bir sonraki barda o RSI'da buradaki 30 değerinin üstüne doğru çıkıyor sanırım. Yani buralarda almak daha güvenli olur, güvenli bir hareket olur. Buradan buraya kadar FX'te bir pozisyon açabiliriz, long pozisyon açabiliriz en azından bunu görüyoruz. Bakın hem trendin hem de Fibonacci'nin desteklediği bir durum. Yani farklı indikatörlerle Fibonacci'yi kombine edebilirsiniz ve destekleyebilirsiniz. Trend çizgileri bence en önemlisi. Hareketli ortalamalar olabilir.
Mesela mavilim olabilir. Bakalım mavilimi bir açalım. Mavilim evet burada. Mavilim burada Fibonacci seviyelerinde bir tepkiyi almış mı? Mesela burada ikisini birden kırdığında long pozisyon almak mantıklı olur. Hem mavilimi hareketli ortalamayı yukarıya kırmış. Bu arada mavilim de Fibonacci sayılarının oluşturduğu bir hareketli ortalama. Kullananlar bilecektir. Bayağı işe yarıyor diye düşünüyorum. En azından ben bayağı faydalanıyorum. Destek ve direnç aynı zamanda. Bakın aynı noktada mavilimi de Fibonacci seviyesini de yukarı kırmış. Burada bir long pozisyon açılabilir ve sonrasında önemli bir getiri sağlanabilir. Şimdi biraz Matrix'e dönelim. Matrix'te de Fibonacci ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Evet, Matrix'teyiz ve Ulusal 100 Endeks 100'ü açalım. Evet, endeks günlük grafikteyiz. Mesela son hareketi bir değerlendirelim. Burada yandaki M tuşuna bastığımızda Fibonacci ile ilgili olanlarda F yazar. Fibonacci düzeltme seviyeleri var. Buradaki zirveden şu aşağıdaki dibe kadar çekelim. Şimdi ben şurayı katmıyorum. Normalde buraya kadar çekilmez. Onu söyleyeyim tekrar. Çünkü hareketin burada döndüğünü görmemiz lazım. Ben buradan dönüp nereye kadar değerlendirebiliriz onu görmeye çalışmak istedim açıkçası. Evet, bakın Matrix bize Fibonacci seviyelerini verdi. Buradan geldi. İlk 23,6'da bir zorlanmışız. Buralarda bayağı bir zorlanıp sonra yukarı kırıp 38,2 civarından geri dönmüşüz. Ve şu anda aslında kritik bir yerde. Eğer buradan yukarı dönerse ikili dip gibi gözüküyor. Öyle bir olur ama aşağıya inerse de bayağı sıkıntılı bir durum söz konusu olacaktır. Burada endeksle alakalı söyleyebileceğim bu. Şimdi başka bir tane daha yapalım. Hemen hızlı bir örnek olsun. Bir tane daha, çok oyalamak istemiyorum sizi. Böyle arada bir yerde mesela olsaydık. Mesela buradan başlayıp şuradaki zirveyi görseydik ne olurdu? Bakın burada başlamış zirveyi gördük. Seviyelerimizden ilk 38,2'de biraz zorlanmış. Sonra tam %50'den dönmüş. Yukarı hareketini yapmış. Buradan sonra artık Fibonacci bu hareket olayını tamamlamıştır. Buna bakmayız. Fibo Impulse veya Expansion dediğimiz daha sonraki hedeflere bakacak şekilde öyle bir çizim yaparız. Bunu da söylemek isterim. Hazır Matrix'teyken iki şey daha göstermek istiyorum. Bir tanesi değiştirilebilir Fibonacci düzeltme seviyeleri. Buna bastığımızda değiştirilebilir seviyeler çıkar. Bunlara çift tıkladığımızda Seviyeleri şu an galiba, evet, şunun üstüne bastığımızda, çift tıkladığımızda biraz burası karıştı. Önce bir temizleyelim. Trendi sil diyelim hepsinde. Tümünü sil. Evet, değiştirilebilir Fibonacci düzeltme seviyeleri. Bakın çektiğimizde seviyeler böyle gelecek. Üzerine çift tıkladığımızda burada yeni seviyeler ekleyip çıkarabilirsiniz. Bir şey daha var Matrix'te. Onu da hazır göstermek istiyorum. Fibonacci'de trend diyoruz burada sağ tuşa tıkladığımızda grafikte. Evet, auto trend var. Bakın auto Fibo diyoruz. Burada bar sayısını geriye dönük bakmanızı istediğiniz bar sayısını işaretliyorsunuz. Bakın az önce benim çizdiğimi neredeyse kendisi de çizebiliyor. Böyle otomatik Fibonacci seviyeleri de çizdirebilirsiniz Matrix'e. Hiç kendinizi yormadan o otomatik olarak belirler. Geriye dönük bar sayısını sadece söylemeniz yeterli. Matrix'e hazır açmışken bir şey daha var. Bunu ben çok daha önce paylaşmıştım. Bu 61,8'e yakın hisseler diye 61,8 değerine yakın hisseleri benim Google Drive hesabımda hazır Max dosyasını ve formülünü bulabilirsiniz. Sanırım Fibo Kıvanç diye kayıtlı olması lazım. Evet. Buna çalıştırıyorsunuz. Şu an benim grafik verilerim güncel değil. Çok uzun süredir PC'yi açmıyordum. İlk defa bugün açtım. O yüzden çok afaki olacaktır. Net sonuçlar çıkmayacaktır ama 0,618'e yaklaşan hisseleri burada kabaca görüyoruz. Burada hemen bahsedeyim. Burada yükseliş düşüş yazan bir olanlar yükseliş trendine, daha doğrusu ilk önce yükselip sonra 61,8'den sekmesi yukarı beklenenler. -1 çıksaydı da tam tersi zirveden dibe doğru çektik. Sonra 61,8'den geri dönmesi beklenenler olacaktı. Ben burada varsayılan olarak 144 bar belirledim. Siz bunun barını değiştirerek Fibonacci seviyelerini bulabilirsiniz. Otomatik size Fibonacci seviyelerini ve o seviyelere yakın hisseleri bulduran bir tarama bu da anında karşınıza çıkar. İlk bölüm için, yani ikinci videomuz için aslında söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonrakinde Fibo Impulse diye geçiyor Matrix'te. Fibo Extension ya da Expansion olarak da diğer teknik analiz sayfalarında veya programlarında geçiyor, arayüzlerinde. Onunla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere.